¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra tu barrio. Ese new rola cero rock.
Evleri hep eski tarzda. Wow. Luzern sokaklarında geziyoruz. Huhu. Hmm. Atık toplama arabası. Hı hı.
Mhm.
Geri dönüşüm çok önemli burada. Normalde çöplere para veriliyor. İnsanlar az para vermek için atıkları düzenli olarak atıyor. Güzel bir sistem kesinlikle. Wow.
Ah, ja. Hier ist der eine. En de kontrolliere diese Mann.
Ya bu abimiz de kontrol ediyor. Yeşilli. Das. Wow.
Yes. Ah.
Her konteyner ayrılıyor. Kahverengi bardak, yeşil bardak, beyaz bardak. O şekilde atıyorsunuz. Bu konteyner <laughs> kahverengi cam.
Vabbè.
Wow. Kırıldılar.
Evet, kahverengi konteynerimiz bitmiştir.